Merhaba arkadaşlar, Ekstremum diziler fasikülünün çözümüne devam ediyoruz. Sayfa 40'tayız. 40. sayfada ileri seviye testinin ikinci kısmını beraber çözeceğiz. 7. soruyla başlayalım. Genel terimi bu olan bir dizinin kaç terimi 8'den küçüktür diye verilmiş, sorulmuş daha doğrusu. Hemen ne diyeceğiz arkadaşlar? N 6'dan küçük olsun diyeceğiz. N küçüktür 6 için diye başlayalım. Şu fonksiyonu kullanıyorum. N kare eksi 11n artı 32 de 8'den küçük olsun istiyoruz. Yani n kare eksi 11n artı 24 küçüktür 0 eşitsizliğini çözüyoruz aslında. Bunun çarpanları n eksi 8 n eksi 3 bakın. Toplamları 11 edecek. Küçüktür 0. Bunun kökleri de ne olur arkadaşlar? N eşittir 3, n eşittir 8 olur. Tablomuzu yapalım. Madem eşitsizlik çözüyoruz. 3, 8 diyelim buraya. Artı ile başladım. Eksi artı. Bana eksiler lazım. Yani bu bölgedeki n değerlerini alacağım. Bu bölgede hangi değerler var arkadaşlar? 4 ve 5 var. Çünkü 6'dan küçük diye kabul etmiştiniz bakın. 3 ile 8 arasında sadece 4 ve 5 alabilirsiniz. Yani n'e 4 ve 5 verdiğinizde 8'den küçük değerler elde ediyoruz. Devam ediyorum arkadaşlar. N büyük eşittir 6 olsun diye başlıyorum. N büyük eşittir 6 için yani aşağıdaki fonksiyonu kullandığımızda 2n eksi 10 küçüktür 8, 2n küçüktür 18, yani n değerleri 9'dan küçük olacak. 6'dan büyük eşit ya da 9'dan küçük hangi değerler var? 6, 7 ve 8 değeri var biliyorsunuz. 3 değer de burada var. O zaman buradaki 2 değerle buradaki 3 değeri verdiğimizde n yerine 8'den küçük sayılar elde ettiğimize göre 5 terimi 8'den küçüktür diyebiliriz. 8. soruya geldim arkadaşlar. 8. soruda bu denklemin kökleri xn1 ve xn2 olmak üzere diyor. Şimdi bakın buradaki soruyu bir anlamak çok önemli. Soruyu anlamak için ne yapmamız lazım? Buradaki n'in değişken olduğunu kabul etmemiz lazım. Yani ne demek bu? Mesela bir tane öğrenci n'e 1 verdiği zaman n eşittir 1 için bir tane örnek yapayım. Ne demek istediğimi anlayın. Şimdi n'e 1 verdiğimiz zaman ne olur arkadaşlar burası? 2 tane x kare eksi 1 verdiğim zaman 25x eksi 1 eşittir 0 şeklinde bir denklem oluşacak. Bunun kökleri bakın x1 1'miş. N yerine 1 vermiştiniz ve x1 2'ymiş. Bunun kökleri x1 1 artı x1 2'ymiş. Bunun kökler toplamı yani x1 1 ile x1 artı 1 2'nin toplamı eksi b bölü a'dan dolayı 25 bölü 2. Yani x1 değil de x1 1 diye kodlamış onu. X1 2 25 bölü 2'ymiş. Anlatabildim değil mi? Yani n'e 1 verdiğinizde farklı bir denklem oluşuyor. Doğal olarak denklemlerin köklerinin isimleri de değişiyor. N'e bağlı olarak değişiyor. Mesela n'e 2 verdiğinizde köklerin adı x2 1, x2 2 şeklinde olacak. Şimdi bakın buradan AN dizisinin en küçük terimi kaçtır diye soruyor. Şimdi AN dizisinin ilk terimi bu. N'e 1 verdiğinizde kökler toplamı.
İkinci terim n'e 2 verdiğimizde kökler toplamı. O zaman n eşittir 2 için diyelim. Bir deneyelim şansımızı. Ne olacak arkadaşlar? 3 tane x kare eksi 3, 2 verdim n'e, unutmayın. 4 artı 24 28x eksi 1 eşittir 0 olacak. Bunun kökleri de x2 1 ve x2 2. N'e 2 verdiğiniz için. Bunların kökler toplamı da 28 bölü 3 olacak. Bakın burada 25 bölü 2 12,5 yaparken 28 bölü 3 6, pardon 9 virgül bilmem kaç yapacaktır. Yani 9,3 yapacaktır. Doğal olarak kökler giderek küçülüyor. Bakın kökler toplamı giderek küçülüyor. Her bir kök toplamı dizinin bir terimi olduğuna göre bakın arada virgül var. Doğal olarak ne yapmam lazım benim? En küçük xn1 xn2 toplamını bulmam lazım. En küçüğü. En küçüğü nasıl buluruz hocam? Şimdi bakın ben ne istiyorum burada? N kare artı 4 bölü n artı 21'in n kare artı 24 bölü özür dilerim n artı 1'in minimum olmasını istiyorum, öyle değil mi? Bunun minimum değerini bulabilirsem ben o zaman kökler toplamını da bulabilirim. Bunun minimum değeri nasıl bulunur? Bunun minimum değeri kaçtır? Şimdi bakın burada n'e 2 verdim, n'e 3 verdim, n'e 4 verdim. Ne olacak arkadaşlar kökler toplamı? N'e 1 ve 2'yi verdiniz. 3 verin arkadaşlar şimdi. 3 verince ne olur burası? 9, 24 daha kaç yapacaktır? 9, 24 daha 33 bölü 4 yapar. N'e 4 verirseniz bakın. N'e 4 verdiğinizde 16, 24, 40 yapar. 40 bölü 5 yapar. Yani 8 yapar. N'e 6 verdiğinizde ne olur toplam arkadaşlar? 36, 24 daha N'e kaç verdik biz? Pardon 5 vermedik. 5 verdiğinizde 49 bölü 6 yapar. 6 verdiğinizde 36, 24, 60 bölü 7 yapar. Böyle devam edip gidiyor. Bakın bunun değeri 8 virgül bilmem kaçtır. Bunun değeri tam 8'dir. Bunun değeri bakın yine 8 virgül bilmem kaçtır. Bunun değeri de 9 virgül bilmem kaçtır. Hatta bu da 8 virgül bilmem kaçtır. Bakın ne oluyor? Yani bizim değerimiz 40 bölü 5'te minimum değerini yakalıyor. Ondan önce 8 virgül, ondan sonra 8 virgül bilmem kaç diye gidiyor ya. 40 bölü 5'te minimum değeri yakalıyor. Bundan sonra da hep artarak gidiyor. İsterseniz n'e en son 6 vermiştiniz. 7 verin. 49, 24 daha kaç yapar arkadaşlar? 69, 4 daha 73 mi yapar? 73 bölü 8 yapar. Bakın bu değer 9 virgül bilmem kaçtır. Yani bundan sonra hep artarak gidecektir. Doğal olarak bizim en küçük minimum değerimizi kaç olarak yakalamış oluyoruz biz? 8 olarak yakalamış oluyoruz. O zaman cevabımız 8 olarak işaretlenecek, dizinin en küçük terimi 8'dir diyebiliriz. Bunun en küçük terimini bulmanın başka yolları da var arkadaşlar. N kare artı 24 bölü n artı 21'in işte türevebilirseniz eğer türevden daha kısa yolunu bulabilirsiniz. Minimum değeri kaçta gelir bunu yakalayabilirsiniz. Ama şimdilik türev bilmediğimiz için bu şekilde yapılabilir soru diyebiliriz. Daha farklı yollar da var, işte aritmetik ortalama, geometrik ortalamadan yapılabilir ama biz yine bu soruyu bu şekilde çözmüş olalım. Yani sadece bu adamın yani kökler toplamının minimum değerini yakalamaya çalıştık. Birkaç değer verdiğimizde zaten toplamın minimum değerini yakalamış olduk.
9. soruya geldik arkadaşlar. A1000 1, 2, 3 1000'e kadar, AN A1000'den R'ye kadar. Yani sınırlı bir dizi bu. Sonlu bir dizi. Bu dizinin elemanları da şöyle bakın. Birinci eleman yani A1'imiz 1, A2'miz 11, A3'ümüz 111, A4'ümüz 1111, A5 1, 2, 3, 4, 5, A6. Bunları tek tek yazıyorum, bir şey göstereceğim. 3, 4, 5, 6. Şimdi bakın bunların arasında 33 ile bölünen terimleri arıyorum. 33 ile bölünebilmesi için sayının 3 ve 11'e tam bölünüyor olması lazım. Doğru mu? Şimdi bir sayının 3 ile bölünebilmesi için rakamları toplamı 3'ün katı olmalı. Benim rakamlarım hep 1 olduğuna göre o zaman A1'in 3 ile bölünme şansı yok. A2'nin de 3 ile bölünme şansı yok. Bunun var, bunun yok. Bunun var, bakın bunun da yok, bunun var. Yani A6 3'e bölünebilir. O zaman bir kere 3'ün katı olan terimleri arıyoruz. Bundan eminiz. Bu bir. İkincisi 11'e bölünebilmesi için artı eksi artı eksi yazdığınızda cevabın 11'in katı gelmesi lazım veya 0 gelmesi lazım. Yani 0 da 11'in katı zaten. Şimdi bakın cevabı 11 ya da eksi 11 bulma şansımız yok. Artı eksi artı eksi yazdığınızda bakın birler zaten artı eksi artı eksi artı eksi birbirini götürecektir. O zaman ben cevabın 0 gelmesini düşünmem gerekiyor. Yani ben artı eksi artı eksi yazdığım zaman cevabı 0 olmalı. Toplamın cevabı 11'e bölünebilme kuralı bu çünkü. Buraya artı buraya eksi buraya artı yazdım. Bakın bunların toplamı 1 yapar. Yani 11'e bölümünden 1 kalan verir. Buraya bakın artı eksi artı eksi artı eksi. Dikkat ettiyseniz buranın toplamı 0 yapar. Ha, demek ki 0 yapabilmem için benim de kaç tane artı olan 1 varsa o kadar da eksi olan 1'e ihtiyacım var. O zaman çift sayıda rakama ihtiyacım var. Yani benim sayım çift basamaklı olmalı. Yani 2 basamaklı, 4 basamaklı, 6 basamaklı gibi. İyi de biz zaten az önce 3, 6, 9 basamaklı olmalı dedik. Şimdi de çift basamaklı olmalı diyorsunuz. O zaman ne deriz? 6 ve 6'nın katı olan basamaklara sahip olmalı. O zaman benim dizimde kimler 33'e tam bölünür? A6 tam bölünür, A12 tam bölünür, A18 tam bölünür. Bu şekilde 6'nın son katı olan 1000'den önce kim var? 996 var. A996 tam bölünür. O zaman 33'te tam bölünen terimler. Son terim bakın 996 eksi ilk terim bölü artış miktarı artı 1 kadardır. Bu da 990 bölü 6 yapar. 990'ı da 6'ya bölerseniz arkadaşlar. 9'da 6 bir kere var. 39'da 6 kaç kere var arkadaşlar? Değil mi? 9'da 6 bir kere var. 39'da 6 6 kere var. 36 5 kere var. Yani kaç tane terimi 33'te tam bölünüyormuş? 165 tane terimi 33'te tam bölünüyor diyebiliriz. Özür dilerim, 165. Evet doğru, 165 tane terimi, bir de artı 1 vardı. 166 tane terim yanlış oldu. Çünkü artı 1'i unuttuk arkadaşlar. Buradan 996'ya böldük. 165 artı 1, 166 tane terimi 33'te tam bölünür diyebiliriz. Yani doğru cevabımız E seçeneği olacak bu soruda. 10. soruya geldik. AN dizisi n kare artı n dizisi için Pn toplamı verilmiş. Hatta Pn çarpımı verilmiş arkadaşlar bakın. A2 bölü A2 eksi A1, 2 bölü 3, 2 bölü 4 bu şekilde gidiyor. Yukarıda hep 2 var. P14 kaçtır diye soruluyor bize. P14'ü bulmaya çalışalım beraber. Bakalım nasıl bulacağız. Şimdi isterseniz önce değerleri bir yerine yazalım. A2 kaçtır mesela? A2 nedir arkadaşlar? 4 artı 2'den 6'dır. Bölü. A2'den A1'i çıkaralım. A1 kaçtı? 2 idi. 6 bölü 4 oldu burası. Çarpı. 2 çarpı A3'ü bulalım. A3 dediğiniz 9 artı 3'ten 12'dir. Bölü. Aşağısı ne oldu arkadaşlar? Bakın 3 çarpı A3'ten A2'yi çıkardım. Yani A3'ü 12 bulmuştum. A2'yi de 6 bulmuştum. 6 oldu burası. Çarpı. A4'ü bulalım. 16 artı 4'ten 20 bölü 4 çarpı 20'den 12'yi çıkaracağım. 8 yapacak değil mi? A3'ü böyle bulmuştuk. Şimdi 14 dediğine göre n yerine 14 yazmış. Siz de 14 yazacaksınız. A15. A15 nedir arkadaşlar? 15'in karesi 225, 240 mı yapar 15 daha eklersek? Bölü. Burası yine 15 oldu. 15 çarpı A15'ten A14'ü çıkaracağız. A15 nedir arkadaşlar? 240. 240'tan A14'ü bulalım. 196 artı 14. 196 14 daha ne yapar arkadaşlar? 210 mu yapar? 210 çıkardığımız zaman bu da 30 olacak. Şimdi bakın bu şekilde bulduk. Biraz sadeleştirme yapalım. Burası 3 bölü 2 oldu. Çarpı. Şimdi burasına bakın 12 ile 6'yı sadeleştirdiğim zaman ne olur? Burada 2 olur. Burası 4 bölü 3 oldu. Burada sadeleştirme yapalım arkadaşlar. 20'yi 4'e böldüm 5. 2 ile de bunu sadeleştirdim. Burası 5 bölü 4 oldu. Nasıl gittiğini anladınız değil mi? Nokta nokta nokta. Şimdi bunu buna böldüğüm zaman ne olur? 240'ı 30'a böldüğüm zaman 8 yapar. Burası da 16 bölü 15 yapar. Bu çarpımda bakın çapraz olarak gidiyor bunlar. Ne kalıyor elinizde? 16 bölü 2 kalıyor. Yani kaç olacak arkadaşlar cevabınız? 8 olacak. Yani terimleri yazdığınız zaman, sadeleştirme yaptığınız zaman çok basit bir soruya dönüştüğünü göreceksiniz siz de sorunuzu.
11. soruya geldik. A dizisinin genel terimi soruluyor bize. Şimdi AN artı 1, 3 tane AN artı 2 şeklinde verilmiş. A1'de 1 verilmiş. Peki o zaman şöyle yapalım. N'e 1 vererek başlayalım. Daha önce yapmıştık bunlardan. 3 tane A1 artı 2 oldu. A1'i de 1 verdiğine göre A2'nin 5 olduğunu bulduk. N'e 2 verelim. A3 eşittir. 3 tane A2 artı 2 oldu. 5 verirsek arkadaşlar A2 yerine 15, 17 oldu. N'e 3 de verelim. A4 eşittir. 3 tane A3 artı 2 olur. O da 17 verirsem 51 artı 2 ne olur arkadaşlar? 51, 2 daha 53 mi yapar? Şimdi nasıl gittiğini herhalde yavaş yavaş anlamaya başladık. Yani bunları topladığımız zaman birbirini götürmediği için kural bulmaya çalışacağız. Şimdi bakın 1, 5, 17, 53 diye gidiyor ve her terim 3 ile çarpılıp 2 ekleniyor. Öyle değil mi? Örnek veriyorum. Mesela 3 ile çarpılıp 2 eklendiğine göre A1'i bulmak isteyen bir öğrenci ne yapmalıydı? Bir şeyi 3 ile çarpıp 2 eklemeliydi. A2'yi bulmak isteyen öğrenci bir şeyi 3 ile çarpıp 2 eklemeliydi. Öyle değil mi? Bu da yine 3 ile çarpıp 2 eklemeliydi. O zaman şöyle bir şey olabilir mi bizim terimimiz? Yani n yerine 1 verdiğin zaman, n yerine 1 verdiğin zaman cevabı 1 çıkan bir şey arıyorum. Ve 3 ile çarpılıyor bakın. 3 ile çarpılıp 2 ekleniyor. Şimdi bakın burada n'e 1 verdiğin zaman ne olur? 3 eksi 1'den 2 bulunur. Çünkü burası 3 yapacaktır. Bu olmaz. Burada n'e 1 verdiğim zaman olur. Burada n'e 1 verdiğim zaman 0 gelir, olmaz. Burada n'e zaten dördüncüsü olmayacaktır. Burada n'e 1 verdiğim zaman burası 0 gelir. Burada n'e 1 verdiğim zaman sorun yok. 2 verdiğim zaman sıkıntı yaşarım bakın. Bu da olmaz. Şimdi bunun neden olduğunu anlamaya çalışalım. Şimdi bakın burada sizin bütün terimleriniz n'e 1 verdiğiniz zaman buradan 1 gelir. N'e 2 verdiğiniz zaman 2 kere 3 6 1 çıkardım 5 yapar. N'e 3 verdiğiniz zaman 18 1 çıkardım 17 yapar. N'e 4 verdiğiniz zaman bakın 27 54 53 yapar. Yani sizin bütün terimleriniz buradaki kalıba uyuyor. O zaman A dizisinin genel terimi budur diyebiliriz. Veya şunu yapabilirsiniz. Bu dizinin aralarındaki farklara gidebilirsiniz. Mesela bununla bunun arasındaki fark, ilk terimin arasındaki fark, bununla bunun arasındaki fark 4. Bununla bunun arasındaki fark 12. Bununla bunun arasındaki fark nedir arkadaşlar? 53 ile 17 arasındaki fark. 13'ten 7, 6, 4'ten 1 çıkardım 3. 36. Öyle değil mi? O zaman şöyle diyebiliriz bakın. Ben 3'ün 2 katı kadar fark elde ederek gideceğim burada. Yani 3'ün kuvvetleri olacak doğru. Bir de 2 katı kadar fark elde ederek gideceğim diyebilirsiniz. O zaman 2 çarpı 3 üzeri n eksi 1. Bir de işte eksi artıyı da buraya göre düzenleyebilirsiniz. Çünkü burada bakın her defasında 3 ile çarparak gitmek istemiyorum. Veya işte bunu karşıya atıp 3'e bölebilirsiniz. Bu şekilde a n eksi 1'e kadar gidip oradan genel terim elde edebilirsiniz ama uzun yola da gerek yok. Yani uzun uzun uğraşmaya da gerek yok. Bu aşağıdakilerden hangisidir dediği zaman ne yaparız? Yani şık yöntemiyle gidebilirsiniz. Bunlardan hangisi bu terimleri sağlar diye gidebilirsiniz. Daha kolay ve pratik bir çözüm olacaktır sizin için.
12. soruya geldik arkadaşlar. AN dizisinin genel terimi aşağıdakilerden hangisidir diye sorulmuş. A1'e 1 vermiş. Bu şekilde ilerleyeceğiz. Yine N'e 1 verdiğinizde A2 eşittir. N'e 1 verdiğiniz 2 tane A1 artı N'e 1 verdiğiniz için 3 olur. A1'i 1 verdiğinize göre A2 ne olacaktır arkadaşlar? Bakın N'e 1 verdiğinizde 5 olur. Buraya kadar bir sorunumuz yok. Öyle değil mi? Devam ediyorum. A3'ü bulalım. N'e 2 verelim yani. 1 artı 1 bölü 2. Yani 3 bölü 2 çarpı A2 artı 3 bölü 2 olacak. Şimdi A2'nin 5 olduğunu biliyoruz. Buradan 15 bölü 2, 3 bölü 2, buradan 9 geldi arkadaşlar. Öyle değil mi? Yani A3 9 geldi. A4'e bakalım. Bir tane daha değer verelim. N'e 3 verdik arkadaşlar. 1 artı 1 bölü 3 yani 4 bölü 3 çarpı A3 artı N'e 3 verdiğiniz için 1. Şimdi 9, 4, 12 artı 1'den 13 geldi. Yani 5, 9, 13 diye giden bir dizi. Doğrusal mı ilerliyor? Aradaki fark 4, aradaki fark 4 mü? Evet. O zaman AN dizisi kesinlikle 4N ile başlayacaktır. Doğru mu? N'e 1 verdiğinizde 1 çıkması için eksi 3 demeniz gerekiyor. 2 verdiğinizde 5 çıkacaktır. O zaman doğru cevabımız C seçeneği olacak. Yani bu dizinin genel terimi 4n eksi 3 olarak bulunmuş olacak.